Sosyal medyada Büşra hemşireye hakaret ve tehditte bulunduğu gerekçesiyle Manavgat'ta gözaltına alınan hesabın yöneticisi Süleyman Kaan Altınok, Manavgat'ta adliyeye çıkarıldı. Hakaret ve tehdit iddiasıyla Cumhuriyet Savcılığındaki ifadesinin ardından sulh ceza hakimliğine sevk edilen zanlı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Güvenlik önlemi altında Manavgat Adliyesi'nin yan kapısından adliyeye alınan Süleyman Kaan Altınok, basın mensuplarının neden hakaret ettiğini sorusuna ben hakaret etmedim şeklinde cevap verdi. Fox T V ana haber sunuculuğundan ayrılarak emekli olmaya karar veren Fatih Portakal, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan aşure istediği için Büşra hemşireyi tehdit eden Süleyman Kaan Altınok'un serbest bırakılmasına tepki gösterdi. Adaleti anlamanın zor olduğunu belirten Portakal, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Bir daha ve daha kuvvetli tehdit etsin diye serbest bırakılmış olabilir mi acaba? Adaleti anlamak zor ve bu psikolojide biri aramızda. Karara sosyal medyadan birçok tepki mesajı geldi. Öne çıkan paylaşımlar şöyle. İşte bu yüzden korkmuyorlar. Lanet olsun böyle düzene. Yakaladık diye tweet attınız, ne oldu? Adli kontrol nedir yahu? Bir insan tehdit ediliyor. Zarar görmesi mi gerek? Adaletiniz batsın. Murat Ağırel, ekonomi ve yolsuzluklar hakkında köşe yazıları nedeniyle yedi aydır tutuklu. Sağdakini yazan Süleyman Kaan Altınok, hemşireyi Sağlık Bakanı'nı da etiketleyerek tecavüz etmekle tehdit etti. iki saatte adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.